Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ta bu böyle, böyle bir harita gelmiş arkadaşlar. Görev varmış. Hmm, görevler bunda arkadaşlar. Bunda bir görevler gelmiş arkadaşlar. Bayağı da telefonda video çekmiyorum. Gerçekten bir beş altı ay altı ay oldu bilmiyorum. beş ay beş ay ne beş ay net oldu arkadaşlar. Telefonda video çekmiyorum. Brawl Stars normalde bilgisayarda oynayabilirim de arkadaşlar. Bilgisayar kaldırmıyor. Darknish. Lan! Sakın! Abi arkadaşlar arada sırada oyun donuyor var ya. Kaybedince sövüyorum sonra. <laughs> Sonra da kaybedince sövüyorum. Niye bu kadar kasıyor ya? Videodayım diye. Videodayım diye kesin bu kadar kasıyor. Ben challenge içine bekleyeceğim abi. İkinci oldu sonra bir şey olmaz. İkinci oldu sonra olacak zaten. Ben genellikle ikinci oluyorum çünkü ikinci olmak da iyi yani en azından sekiz kupa alıyorsun. Şu an ezan okunması lazım. Şu anda okunmuyor. yirmi on geçiyor. Abi şimdi başla. Neyse arkadaşlar ben burada, burada videoyu kesiyorum. Arkadaşlar oyun kasıp duruyor. Bu ne ya? Oğlum çok sinir edici. Niye bu kadar kasıyor? Allah'ım ya. Videodayım diye öyle bir kasıyor. Videodaymış. Şuna bak. Donuyor. Ben çalının içine saklanacağım. Yapacak bir şey yok. Yoksa adamların içine girsem. Anca böyle bekleyeceğim. Ama adamların içine girsem zaten şey olur arkadaşlar. Öldürürüm zaten direkt. Kas, öyle bir kasıyor. Öyle bir kasıyor. Ne oluyor ya? Fail ben yaşayayım. Neyse. Ne yapacağız? Tek çarem böyle. Tek çarem çıkmam yoksa orada da öldürürüm. Şunları alalım. Kamerayı niye bu kadar büyüttüm ya? Kapat şu kamerayı. Kapat. Kapatayım mı kamerayı abi?
Nasıl öldü o? Robotu mu öldü? Evet, neyse. Robot öldüyse çok iyi. Ne oldu lan? On yedi bin yedi yüz elli kupa oğlum lan. Aga Emz, Emz alıyoruz arkadaşlar. Şöyle elli, elli taş. elli taş nereden çıktı? elli koyun. Arkadaş Emz alacağım lan yakında. doksan dokuz tek sefer olmuş. yüz oluyor. yüz oluyor vay be. Bu işte <laughs> müziğini de seviyorum. Bu lan C yirmi altı kim ya? Neyse. Abi Emz'in için heyecanlıyım biraz işte. Benim için biraz heyecanlıyım işte. on bir kupa, on bir kupa olacağız yakında inşallah. O on bir kupalarla oynamak çok zor yani. Biraz zorlanacağız on bir kupalarla. on altı bin var, on sekiz bin var. yedi bine kadar gidiyor böyle. Kupa liginin bitmesine daha yirmi iki gün var. yirmi iki gün boyunca her şeyi yaparız herhalde diye düşünüyorum, bilmiyorum. Bakıyorum. Yani elli bine kadar gidiyor. Arkadaşlar. Troll map'lere bak bakayım biraz. Bakın troll map'te ne var? Bakın troll map'te neler var. Kamerayı kapatayım bence arkadaşlar. Oha. Bu ne lan? Bu nasıl troll map? Çok saçma. Ama ben burası sonuna kadar gideceğim ama merak ettim. Nereye gidebiliriz? Karla. Karla soru karla gidebiliriz işte. Bu nasıl bir şey merak ettim ya. Merak ettim ya. Abi geri atıyor ki bu. Ama gitmeye kalksam bu geri atıyor. Çok saçma ya. Abi çok saçma. Abi gitmeye kalksam geri atıyor zaten. Bir daha gideyim ha. Çok saçma gerçekten. Adamlar nasıl gitti? Oğlum orada kural vardı. Kural nasıl gitti? Sonunda gidince ne oluyor? Onu merak ettim ben. Sadece onu merak ettim. Sonunda gidince ne oluyor? Abi oyun! Oyun oyun! O oyun delilerim. Nasıl Troll Maps oyun de. Oyun dediler. Dur ben April, dur adam oraya gök, gök taşı mı gönderiyor? Dur April oraya. Nereye April? Tamam.
Göktaş kuşu. Göktaş ama orada oraya nasıl attı insan olur ya. Ana! Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan? Abi Edgar olmak çok iyi dedik. Oyun kasıyor ya. Oyun kasması Edgar'la ben çok güzel. Çok iyi yani. Çok iyi oynarım yani burada Edgar'la ya. Allah ne düşüyor? Aldım. Hadi lan. Hadi girsin. Ha, üç kişi girmiyor mu gerçekten? Hadi be. Bekliyorum. Heh. Lan oğlum Sörk keşke olsun. Keşke Sörk olsun. Lan bu ne? Abi. Abi niye öldürdün? Ya öldürme ya. Bir haritaya bakıyor. Bir haritaya bakıyor. Niye öldürüyorsunuz? Bir tane haritaya bakıyoruz ya. Ne gerek öldürmüyor oğlum? Ne var? Ne gerek var? Oha ya. Ama oha ya. Oha ama herkes Edgar. Herkes Edgar ya. Bunu nasıl söylüyorum oğlum? Neyse. Birazdan görev tamamlıyorum. Ne bağırıyorum? <laughs> Görev tamamlıyorum. Lan bu oyun açılır mısın? Ha bu oyun bak arkadaşlar, bu oyun videodayım diye trollüyor beni ya. Abi ben bu troll map'i sevdim. Oynarım ben. Ama tabii kupa kasma olmuş. Kupa kasma yok yani. Uf, kupa kasmak keşke gitmeseydi be. Güzel kasıyorduk. Yani hızlı kupa kasılıyor diye kapattık Supercell herhalde. Çünkü bayağı hızlı kupa kasılıyordu. Abi gitmek imkansızın ötesi ya. Neyse. Şurada birini aldım galiba, o yüzden kedi görevini sevdim. Herhalde. Yani birini aldım çünkü. Üçüncü olduk. Abi ben bu troll map'i sevdim. Bu son maçımız olsun arkadaşlar. Böyle hemen öleceğim. <laughs> Hemen öleceğim biliyorum yani. Yazık ama. Herkes, abi niye bu haritada herkes Edgar oluyor onu anlamıyorum. İşte. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay.